Herkese selam arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün yanımda abim ve ablam var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar gameplay maçı atmadan önce bugün bir tane M yirmi dört çarkı geldi ve gördüğünüz gibi de on yedi bin U C yükledim. Şimdi bu M yirmi dört çarkını açacağız. Başlayalım isterseniz. Ee, M yirmi dört güzel. Şimdi şöyle bakacak olursak öldürme mesajına kolay bir şekilde yükseltiyor dört tane materyalden. Şimdi direkt bir onlumuzu yapıştırıyor. Bir de tek atmam yok mu? Tamam. Kötü şans burada yok oldu bence.
Hmm.
Ben daha onlu yapıştırıyorum. Haydi bakalım. Haydi abi. O M yirmi dört buraya gelecek. O M yirmi dört buraya gelecek. Aha.
Çanta
Çanta geldi.
Geldi güzel.
Tamam abi, çok iyi. Çantayı çıkarttık. Haydi bakalım arkadaşlar. Aleykümselam Recep, hoş geldin. Ali hoş geldin. Cabir hoş geldin. Aleykümselam arkadaşlar. Tamam. Emre. Hadi hadi be. Bende şans yok bence. Aa, materyal, materyal.
Ama materyal.
Materyal geldi. Şimdi Emre abimin şansına. Or oradan çıkma Emre abi, şunu alsın.
Pardon.
Haydi bakalım. O M yirmi dört buraya gelecek abi.
Kolumu kesin.
Kolumu kesin.
<laughs>
Hadi oğlum. Gelmiyordu. Aa, şu dönüyor, M yirmi dört geliyor sanıyorum kaçtır ya. Bir daha bas, bir daha bas. Gelecek abi, gelecek. Bunda gelmiyor. Geldi, gelmedi. Tamam, tamam.
Materyal
Tamam. Güzel, güzel.
güzel güzel. İyi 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 iyi.
İyi, hoş, hoşdur.
İki tane materyal kaldı.
İyi yavrum.
Ee, son, son iki materyal. M yirmi dört çıkacak ya. Yaklaştı bak, materyaller çıkmaya başladı. Aa, kıyafeti de aldık. Tamam, onu geç.
Güzel.
Materyal çok güzel.
Çok iyi.
Tamam, tamam.
üç oldu. Çıktı.
Kardeşim bak, ver buradan.
Emre orayı iki defa fulle istersen.
Bak buradan düşünmeden açtım. Allah'ım ya, üç tane boya verdi.
Hadi oğlum.
Gelmeyen M yirmi dört yaptı.
Vallahi gelmeyen M yirmi dört yapmışlar. Şunlar neden dönüyor ya? Oğlum şunu vereceksin oğlum, bak bunu vereceksin.
Hayır.
Let's go.
Hmm.
Gelmiyordu. Ama gelecek ya. Materyal tamam, M yirmi dört vereceğim sadece. Sadece M yirmi dört vereceğim.
Getir şuradan alayım ben ya. Getir.
Emre abi bas da al. Bas al. Sadece bir tane M yirmi dört kaldı abi. Hadi. Lan geldi sandım, dönme. Aha.
Ne döndün ya?
Vallahi ne döndün ya kardeş. dört tane materyal oldu, M yirmi dört yok.
Alttaki doldu galiba.
Şu alttakini ablam açsın ya.
Aynen abla sen aç, ben üç lira açıyorum, boya geliyor abla. Sen aldın şimdi ablam.
Yavaş yavaş. Dokuna dokuna.
Bütün iştenliğinle.
Çak. Allah Allah, şaka gibi ya.
Allah Allah ya.
Lan baga mı girdi bu oğlum?
Şaka gibi ya.
Boya gelip gelip duruyor kaçtır. Gelecek abi. Gelecek. Geç yaptım.
Oh be.
Ha sonunda be. Sonunda be. Sonunda.
Çık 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 çık.
Evet, çık oradan.
Vallahi şükürler olsun ya. Çık.
Hemen güzel yükselt onu. Allah'tan malzemeler önce geldi.
Aynen aynen. Şimdi şunu isim şeyine kadar getirelim. Seri seri yükseltiyorum arkadaşlar. Gelişmiş suret. Gel abicim. Gel abicim. Gel abicim. Ablam, ablamın eli şanslı geldi abi.
Nihaiye gerek yok ya.
Aynen, nihaiye gerek yok olmadığını düşünüyorum.
Zaten öldürme sandığı olsa ölüm sandığı var ya. Hani ona getirirsin de. O yüzden nihaiye gerek yok.
Aynen, ona pek fazla gerek yok. Arkadaşlar bir de ee, ben uzun süredir diyordum şu U A Z'a. Şurada bir tane yükseltmeli U A Z var ya. Geri kalan U C'yi de buna basacağım. Bu kolay çıkıyormuş. Öyle diyorlar.
Kolay çıkıyormuş dedikleri her şey bize geç çıktı abi.
Vallahi kolay çıkıyor dediler ki hepsi geç çıktı.
Bari buna tek atalım.
Harbiden buna tek atalım. Hadi bak döne döne geliyorsun. Tamam. Tamam. Bu şans olduğunda geliyormuş abi.
Çıkma çıkma. Parçacık gelme ihtimali var mı oradan?
Araç parçacığı çıktı. Aa geldi Uaz.
Vay geldi be.
Geldi Uaz. İkinci de çıktı. Çok iyi abi. Çok iyi. Şimdi ben
Bunu nasıl ne şekilde yükselteceğiz? Bari o topu doldur da alttan
Bir daha valla.
bir daha mı Uaz'a basayım?
bu bir tane aynen parçacık almayacak mısın?
E zaten parçacık gerekmiyor mu?
Bir dakika.
Yükselt de bakayım ne oluyor. Ne yap, ne renk yapacağım?
Ne renk olsun arkadaşlar? Ne renk olsun? Ne renk yapalım bunu? Kırmızı mı daha güzel, mor mu daha güzel? Siyah mı? Yok, siyah bizi açmaz ya. Turuncu ve renkli bir şey olsun. Kırmızı veya bu.
Hmm, bu olur sanki.
Mor mu?
İstediğin zaman değiştirirsin yine bence bu.
Mor güzel gibi duruyor.
Mor yaptım o zaman.
Tamam.
Tamam.
O şeyden de istersen parçacığını falan al. Ne o? Şu alttaki şans barı oluyordu ya.
Dur önce bir baksın.
Dur seviye bir atlatalım. İkinci seviye oldu. Şimdi koltuk renklerini değiştirebiliyoruz. Koltuk renkleri. Nereden değişiyor lan? Heh. Koltuk renkleri
Turuncu yap bence.
mor turuncu mu?
Farklı duruyor en azından.
Tamam. Okey. Şimdi nerede bu?
Ne kaldı?
Bunun açılma şeyi nerede? Dükkanı. Araç. Şimdi araca bas, motora basıyorum.
Bas.
Hadi bakalım, o motor buraya gelecek.
Geç yap.
Motordan çıkan o yükseltme şeylerini araca basarız.
Kaça kadar yükseltebiliyorsun?
sekizinci seviye. Yetkinle kadar yapalım ya. Güzel çıktı bu arada. Bayağı iyi. Oha.
En çok neden lazım?
Motor.
Seviye atlatmak için bundan lazım. Şunlardan da lazım herhalde. O değil de R P'yi fullleyeceğiz bu işle.
Geç.
Ne verdi? Motor. Çok iyi abi. Herhalde şu anda Uaz'ımızı dört beş seviye yaparız şu motorlarla.
Güzel motor var.
Aynen, sağlam motor verdi.
Boya da lazım olur mu ona?
Yok. Olmuyor herhalde boya.
Oluyor oluyor. Galiba oluyor, bilmiyorum.
Hmm.
Veya şeyden de lazım oluyordu sanki.
Bak motor geldi.
Aynen. Şans barı doldu.
Light the shit up.
Geldi.
Çok güzel. Güzel bir şey. Motor garanti veriyor.
Aynen aynen. Şu yüz şansını doldurduğun zaman garanti veriyor. Şöyle bakalım. Tamam.
Boya az verdiğine göre.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şu bilgisayarı da yakınlaştırayım kendime. Okey.
Duvar çeken. Evet.
Bayağı sağlam ya duruşta. Hoşuma gitti yani. Karşı taraf da M yirmi dört çekti, helal olsun.
Ya bütün duvarı sikti attı ya.
Team match, let's go.
Duvardan tırmıyor.
An kan çıktı, hasar yemedi ya.
Point for the red team! Dead!
Tamam, birini aldım.
Reloading!
Soldan gelecek galiba. Bomba geldi sola. Tamam.
Great, you're about to win.
The blue team is about to win!
Ne yapıyorsun lan?
Target down!
Sakin ol reis.
Nice shot! Killing spree for the blue team!
Hop. Ana.
Expired!
Blue team victory.
Hop kardeşim. Elinize kolunuza sağlık.
El ısındı senin son dakika.
Sağlamdı.
İki verdi herhalde.
Yok kanka, taramalı çekmeyeceğim ya. M yirmi dördü göstermek için girdim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.
This is the future.